Eckhart Tolle'un bilinçsizliği yok etme çalışması, insanları içsel dönüşüm ve aydınlanma yolculuğuna davet eder. Zihinsel gürültüyü durdurarak ve şimdiki anda farkındalık geliştirerek insanlar bilinçsizlikten uyanabilir ve gerçek varoluşlarını keşfetmeye başlayabilirler. Bu yolculuk içsel huzur ve mutluluğu bulmanın ve gerçek benliklerini keşfetmenin bir yolu olarak görülür. Eckhart Tolle'un bilinçsizliği yok etme çalışmasına derin bir biçimde girerek onun anlatımıyla videoma devam ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Yaşamınıza her şeyin nispeten daha yolunda gittiği sıradan durumlarda daha fazla bilinç getirmek gerekir. Bu şekilde anda mevcudiyet gücü açısından gelişirsiniz. Bu sizde ve çevrenizde yüksek titreşimli frekanslı bir enerji alanı yaratır. Nasıl karanlık ışığın mevcudiyetinde varlığını sürdüremezse, hiçbir bilinçsizlik, olumsuzluk, uyuşmazlık ve şiddet de bu alana girip varlığını sürdüremez. Siz anda mevcut olmanın asli bir parçası olan düşüncelerinizin ve duygularınızın tanığı olmayı öğrendiğinizde, sıradan bilinçsizliğin arka planındaki cızırtısının ilk kez farkına vardığınızda ve içinizin ne kadar nadiren rahat ve huzurlu olduğunu fark ettiğinizde şaşırabilirsiniz. Düşünme düzeyinizde yargılama, hoşnutsuzluk ve şimdiden uzağa zihinsel projeksiyon şeklinde bir hayli direnç bulacaksınız. Duygusal düzeyde gizli bir huzursuzluk, gerilim, can sıkıntısı ya da sinirlilik cereyanı olacaktır. Her ikisi de alışılmış direnme hali içindeki zihnin veçeleridir. İçinizde ortaya çıkan huzursuzluk, hoşnutsuzluk ve gerilimin nasıl gereksiz yargılama olana direnme ve şimdiye yadsıma sonucunda ortaya çıktığını gözlemleyin. Siz bilincin ışığını ona yönelttiğinizde bilinçsiz olan her şey eriyip yok olur. Bir kez sıradan bilinçsizliği nasıl ortadan kaldıracağınızı bildiğinizde anda mevcudiyetinizin ışığı pırıl pırıl parlayacak ve derin bilinçsizliğin aşağı çekişini hissettiğiniz her seferinde onunla başa çıkmanız çok daha kolay olacaktır. Bununla birlikte sıradan bilinçsizlik çok normal olduğundan başlangıçta onu fark etmeniz kolay olmayabilir. Ne hissediyorsunuz? Dikkatinizi bedeninize yöneltin. Bedeninizde bir gerilim hissediyor musunuz? Bir kez düşük düzeyde bir huzursuzluk, geri planda bir cızırtı bulunduğunu saptadığınızda, şimdiyi yadsıyarak yaşamdan nasıl kaçtığınızı, ona nasıl direndiğinizi ya da onu nasıl yadsıdığınızı görmeye çalışın.
İnsanların şimdiki ana bilinçsizce direnmelerinin birçok yolu vardır. Size birkaç örnek vereceğim. Uygulamayla sizi kendini gözlemleme, içsel halinizi izleme gücünüz keskinleşecektir. Kendinizi gözlemleyerek zihinsel, duygusal halinizi izlemeyi bir alışkanlık haline getirin. Ben şu anda huzurlu muyum sorusu kendinize sık sık sorabileceğiniz iyi bir sorudur. Ya da şu anda içimde ne oluyor diye sorabilirsiniz. İçinizde ne olduğuyla, en azından dışarıda ne olduğuyla ilgilendiğiniz kadar ilgilenin. Eğer içinizi yoluna koyarsanız dışarısı da yoluna girecektir. Esas realite içinizde, ikinci realite dışınızdadır. Ama bu soruları hemen yanıtlamayın. Dikkatinizi içinize yöneltin. İçinize bir bakın. Zihniniz ne tür düşünceler üretiyor? Her neredeyseniz tamamen orada olun. Gergin misiniz? Şimdiki anı ona ulaşma vasıtasına indirgeyecek kadar geleceğe ulaşmakla mı meşgulsünüz? Gerginliğe burada olmak ama orada olmayı istemek ya da şimdi de bulunmak ama gelecekte olmayı istemek yol açar. Bu sizi içsel olarak parçalayan bir bölünmedir. Geçmiş dikkatinizin büyük bölümünü alıyor mu? Sık sık onun hakkında olumlu ya da olumsuz biçimde konuşup düşünüyor musunuz? Başardığınız büyük şeyler, serüvenleriniz, deneyimleriniz ya da kurban olma öykünüz ve size yapılan korkunç şeyler veya belki sizin bir başkasına yapmış olduğunuz şeyler hakkında. Düşünce süreçleriniz suçluluk duygusu, kibir, içerleme, öfke, pişmanlık ya da kendine acıma yaratıyor mu? Eğer öyleyse o zaman sadece sahte bir benlik duygusunu güçlendirmekle kalmıyor ama psişenizde geçmişin bir birikimini yaratarak bedeninizin yaşlanma sürecini de hızlandırıyor olursunuz. Çevrenizde geçmişe tutunma konusunda güçlü bir eğilime sahip olanları gözlemleyerek bunu kendiniz de görebilirsiniz. Her an geçmişi geride bırakın. Sizin ona ihtiyacınız yoktur. Ona sadece şimdiki anı mutlak şekilde ilgilendirdiğinde başvurun. Bu anın gücünü ve varlığın tamlığını hissedin. Mevcudiyetinizi hissedin. Endişeli misiniz? Sık sık eğer, olursa, ne olur diye düşünüyor musunuz? Eğer öyleyse kendini gelecekteki hayali bir duruma projekte eden ve korku yaratan zihninizle özdeşleşmişsinizdir. Böyle bir durumda başa çıkmanızın hiçbir yolu yoktur. Çünkü o mevcut değildir. O zihinsel bir hayalettir. Siz sadece şimdiki anı kabul ve tasdik ederek bu sağlığı ve yaşamı kemiren deliliği durdurabilirsiniz. Soluk alıp verişinizin farkında olun. Havanın bedeninize girip çıkışını hissedin. İçsel enerji alanınızı hissedin. Zihnin hayali projeksiyonlarının tersine gerçek yaşamda başa çıkmanız gereken tüm şey bu andır.
Kendinize gelecek yıl, yarın ya da beş dakika sonra değil, şu anda hangi soruna sahip olduğunuzu sorun. Bu anda yolunda olmayan ne vardır? Şimdi ile daima başa çıkabilirsiniz ama gelecekle asla başa çıkamazsınız. Bunu yapmak zorunda da değilsiniz. Ne önce ne de sonra. Ancak ona ihtiyacınız olduğu anda yanıt, güç, doğru eylem ya da kaynak ortaya çıkacaktır. Siz beklemeyi alışkanlık haline mi getirdiniz? Yaşamınızın ne kadarını bekleyerek harcıyorsunuz? Benim küçük ölçekli bekleme dediğim şey postanede kuyrukta beklemek, trafik sıkıştığında havaalanında beklemek ya da birisinin gelmesini, bir işin bitmesini beklemektir. Büyük ölçekte bekleme ise bir sonraki tatili, daha iyi bir işi, çocukların büyümelerini, gerçekten anlamlı bir ilişkiyi, başarıyı, para kazanmayı, önemli olmayı, aydınlanmayı beklemektir. İnsanların tüm yaşamlarını yaşamaya başlamayı bekleyerek geçirmeleri az görülen bir şey değildir. Beklemek bir zihinsel haldir. Temelde bu sizin geleceği istediğiniz, şimdiyi istemediğiniz anlamına gelir. Siz elde ettiğiniz şeyi istememekte, elde etmediğiniz şeyi istemektesinizdir. Her tür bekleyişle siz bilinçsiz olarak burada ve şimdi, yani olmak istemediğiniz yer ile projekte edilen gelecek, yani olmak istediğiniz yer arasında içsel bir çatışma yaratırsınız. Bu da şimdiyi yitirmenize yol açarak yaşam kalitenizi büyük ölçüde düşürür. Örneğin birçok insan zengin olmayı bekler. Zenginlik gelecekte gelemez. Siz mevcut realitenizi, şu anda bulunduğunuz yeri, kimliğinizi, ne yaptığınızı onurlandırıp tümüyle kabul ve tasdik ettiğinizde, elde ettiğiniz şeyi tümüyle kabullendiğinizde, elde ettiğiniz şey için şükran duymakta, olan için şükran duymakta, varlık için şükran duymaktasınızdır. Şimdiki an için ve şimdiki yaşamın bütünü için şükran duymak gerçek zenginliktir. O gelecekte gelemez. Sonra zamanla o zenginlik sizin için çeşitli şekillerde tezahür eder. Eğer elde ettiğiniz şey size doyum vermiyorsa ya da mevcut yoksunluğunuz için düş kırıklığı veya öfke duyuyorsanız bu sizi zengin olmaya güdüleyebilir. Ama sonuçta büyük bir servet kazansanız bile içsel yoksunluğu deneyimlemeyi ve derinlerde kendinizi doyumsuz hissetmeyi sürdüreceksinizdir. Paranın satın alabileceği birçok heyecan verici deneyim yaşayabilirsiniz. Ama onlar gelip geçecek ve sizi daima boş bir hisle ve daha fazla fiziksel ya da psikolojik doyum ihtiyacı ile bırakacaktır. Siz varlıkta kalmayacak ve böylece gerçek zenginlik olan şimdiki yaşamın doluluğunu hissedemeyeceksiniz. Bir zihin hali olarak beklemeyi bırakın. Beklemeye kaydığınızı fark ettiğinizde kendinizi o halden hemen kurtarın. Şimdiki ana girin. Sadece olun ve olmanın tadını çıkarın. Eğer orada anda mevcutsanız herhangi bir şeyi beklemenize asla ihtiyaç yoktur.
Böylece bir dahaki sefere birisi size seni beklettiğim için özür dilerim dediğinde ona özür dilemene gerek yok, ben beklemiyordum, ben burada durmuş yaşadığım anın tadını çıkarıyordum diyebilirsiniz. Bunlar sıradan bilinçsizliğin bir parçası olan zihnin şimdiki anı yadsıma stratejilerinin sadece birkaçıdır. Onlar normal yaşamın bir parçası olduklarından kolayca fark edilmeyebilirler. Bu arka planda sürekli hoşnutsuzluk şeklinde bulunan bir cızırtıdır. Ama siz içsel, zihinsel, duygusal halinizi giderek daha çok izledikçe, geçmişin ya da geleceğin, yani bilinçsizliğin kapanına kısıldığınızda bunu fark etmeniz ve zaman rüyasından şimdiki ana uyanmanız daha kolay olacaktır. Ancak dikkatli olun. Zihinle özdeşleşmeye dayanan sahte, mutsuz benlik zamanda yaşar. O şimdiki anın kendisinin ölümü olduğunu bilir ve bu yüzden onun tarafından tehdit edildiğini hisseder. O sizi şimdinin dışına çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. O sizi zamanın kapanına kısılı tutmaya çalışacaktır. Bir anlamda anda mevcudiyet hali bekleme ile kıyaslanabilir. Bu sizin tüm dikkatinizi gerektiren niteliksel olarak farklı bir bekleyiş türüdür. Her an bir şey olabilir ve eğer siz tam anlamıyla uyanık ve sessiz değilseniz onu kaçırırsınız. O haldeyken tüm dikkatiniz şimdi de bulunur. Hayal kurmaya, düşünmeye, hatırlamaya, beklemeye harcanacak bir dikkat yoktur. O hal içinde hiçbir gerilim ve korku yoktur. Sadece uyanık, tetik bir mevcudiyet vardır. Bütün varlığınızla, bedeninizin her hücresiyle orada mevcutsunuzdur. O hal içinde bir geçmişe ve bir geleceğe sahip olan siz, bir başka deyişle kişilik varlığını sürdüremez. Bununla birlikte değerli hiçbir şey yitirilmemiştir. Siz hala kendinizsiniz. Aslında eskisine kıyasla çok daha tam bir biçimde kendinizsiniz. Daha doğrusu siz ancak şimdi gerçekten kendiniz olabilirsiniz. Geçmiş sizin huzurunuzda varlığını sürdüremez. İçinizdeki bilinçsiz geçmiş hakkında her neyi bilmeniz gerekiyorsa, şimdiki anın zorlukları, mücadeleleri onu ortaya çıkaracaktır. Eğer siz geçmişe dalarsanız o dipsiz bir kuyu haline gelecektir. Daima daha fazlası vardır. Siz geçmişi anlamak ya da ondan kurtulmak için daha fazla zamana ihtiyacınızın olduğunu, bir başka deyişle geleceğin sizi eninde sonunda geçmişten kurtaracağını düşünebilirsiniz. Bu bir illüzyondur. Sadece şimdi sizi geçmişten kurtarabilir. Daha fazla zaman sizi zamandan kurtaramaz. Şimdinin gücüne erişin. Anahtar budur. Şimdinin gücü mevcudiyetinizin gücünden, yani bilincinizin düşünce formlarından kurtulmasından başka bir şey değildir. Bu yüzden geçmişle şimdi başa çıkın. Geçmişe daha fazla dikkat verdikçe onu daha çok güçlendirirsiniz ve ondan bir benlik yaratma olasılığınız artar.
Yanlış anlamayın. Dikkat gereklidir ama geçmişe geçmiş olarak değil. Dikkatinizi şimdiye verin. Dikkatinizi şimdi ortaya çıkan davranışınıza, tepkilerinize, ruh hallerinize, düşüncelerinize, duygularınıza, korkularınıza ve arzularınıza verin. İçinizde geçmiş vardır. Eğer siz tüm bu şeyleri eleştirel ya da analitik olarak değil, yargılamadan izleyecek kadar orada yeterince mevcut olabilirseniz, o zaman geçmişle başa çıkıyor ve onu mevcudiyetinizin gücüyle ortadan kaldırıyor olursunuz. Siz kendinizi geçmişe giderek bulamazsınız. Siz kendinizi şimdiye gelerek bulursunuz.